Geliştirilmiş çizim yetenekleri. Netcad 7.6 ile gelen akıllı notlar yeteneği, projeler üzerinde koordinat bazlı notların eklenmesi, görüntülenmesi ve yönetilmesini mümkün kılar. Bu sayede proje üzerinde notlar almak, bu notları yönetmek ve paylaşmak çok daha kolay ve yönetilebilir hale gelmiştir. Proje kontrol süreçlerinde de mühendis ve kontrolör arasındaki bilgi akışı daha sağlıklı ilerletilebilir. Projeye yeni bir not eklemek veya eklenen notları görüntüleyebilmek için görünüm menüsü altındaki notlar seçeneği aktif duruma getirilir ve sol limanda notlar sekmesinin açılması sağlanır. Notlar sekmesindeki artı butonu yeni not eklemek, eksi butonu var olan notu silmek için kullanılır. Ayrıca notlar sekmesinde notların içinde geçen kelimelere göre arama yapılabilir ve notların durumlarına açık, devam etmekte, çözüldü, çözülmedi ve kapalı gibi filtre uygulanabilir. Uygulanan bu filtreler hem notlar listesinde hem de grafik ekran üzerinde süzgeç yapısında görüntülenebilir. Notlar bir projeden diğerine aktarılabildiği gibi Excel dosyası olarak da raporlanabilirler. Tüm proje süreçlerinde geliştirilmiş çizim yetenekleri kullanılabilir. Bu yetenekler sayesinde veri üretimi çok daha profesyonel ve akıllı hale gelmiştir. Çizim işleminde projede bulunan objelerin doğrultuları dinamik olarak yakalanır ve çizim bu doğrultular üzerinden gerçekleştirilebilir. Çizimin her aşamasında uzunluk, açı, eğim gibi parametreler dinamik olarak izlenebilir. Akıllı notlar yardımıyla kontrolörden mühendise iletilen projeye ilişkin notlar üzerinde yapılan çalışmalara ait yanıtlar eklenerek notun durumu değiştirilebilir. Notlar üzerinde yapılan durum değişimi anlık olarak proje üzerinde gözlenecektir.